Bizim bu Ayşe'yi bir şekilde ikna etmemiz lazım Cevdet. Ozan'dır.
Bunun kendi anahtarı yok mu ya kapıça?
Evet. Tembel işte ya. Tembel. Yasemin?
Konuşalım mı biraz?
Olur tabii. Gelsene. Al bakalım Yasemin. Sana şöyle şahane bir bitki çayı yaptım.
Ya ben kalksa mıydım acaba diyorum, siz bir şeyler konuşacaksınız.
Teşekkür ederim. Yok, kalın bence. Zaten bilmediğiniz şeyler değil eminim.
Evet, evet. Ya Cevdet de biliyor. Önemli bir konu.
Ee Ömer, anlat bakalım nasıl buldun beni?
E dedim ya bir gizli numara aradı beni. Ya ben sordum tabii ya sen kimsin diye ama senin yerini söyledi. Ondan sonra kim olduğunu söylemedi. Ben de koştur koştur sana geldim işte. Gerisini biliyorsun malum.
Yani aslında asıl biz mi sorsak acaba Yasemin, seni kim kaçırdı?
Evet.
İki adam bir kadın geldi. Aldılar beni götürdüler, bir yere kapattılar. Duyabildiğim tek şey kadına yenge demeleri yani.
E, yenge?
Allah Allah. Yenge kim ki?
Hı?
Bilmiyorum ama hepsinin yüzünü kazıdım zihnime. Ayşe'yi arayacağım, ona söyleyeceğim robot resmi çıkarsınlar hemen.
Evet, evet robot resim iyi yani. Bir tarasınlar bakalım. Çıkar.
Robot resimden çıkar mı?
Kesinlikle çıkar. Yani daha önce ceza almışlarsa net çıkar.
E ben anlamıyorum ki yani kim, neden, niçin yapsın böyle bir şeyi? Anlamıyorum ben.
Benim anlamadığım da seni kim aradı? Yani kim haber verdi sana? Belki baz istasyonu bilgilerinden ulaşabiliriz.
E, gizli numaraydı ama.
Ha, gizli numara.
Evet.
Kim olabilir?
Ya kim, her kimse iyi ki aramış yani. Ömer Arif de tam zamanında gelmiş. Ben ne yapayım, bir kahve falan getireyim.
Kadir Karaca. Tanıyor musunuz?
Kadir Karaca.
Hı hı.
Senin ne işin var Kadir Karaca?
Onunlaydım.
Hayırdır?
Yani bir derdi varmış Azem Demirkıran.
Peki nedir? Derdi varmış.
Ozan!
İyi akşamlar.
Ya oğlum sen nerede kaldın bu saatte?
Buradayım baba.
Ne haber Ozan?
İyiyim Yasemin abla, hoş geldin. Ne haber?
İyidir.
E, siz konuşuyordunuz, ben bölmeyeyim. Odamdayım.
Yo gel ya otursana.
E, ödevlerim var abla, ben onlara bir bakayım. Sonra inerim yanınıza.
Şey, Ozan az bekle. Şu telefonda şey var da sana soracağım şeyler var. Bu ne diyor? Bu güncelleme falan filan işte.
Ya bu Kadir Karaca eskilerdendir. De seninle ne işi var bu adamın?
Öz cümle Azem Demirkıran'ı ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Çünkü Azem çocuklarıyla ilgilendiği için artık işlerini yapamaz hale gelmiş.
Ne işi ya?
Ömer çıldırtma beni, ne demek ne hiç bilmiyor musun yani? Adam illegal ne iş varsa yapıyor zaten el altında.
Evet.
Neyse hadi ben kalkayım, sen de Ozan'la ilgilen.
Ya otur biraz daha otur.
Yok yok gideyim.
Bir otur biraz daha. Yok.
Oğlum sen neden böylesin? Ceren seni seviyor. Hani şu ortalık düzelene kadar kız her şeyi biliyor. Her şey düzelene kadar azıcık idare edemedin mi? Ayrıca sen de onu seviyorsun. Siz ne oldu da hangi ara bu hale geldiniz evladım?
Cevdet amca konuştum işte. Dedim bana biraz zaman ver. Ya hem öyle bir anda yok aslında ben seni seviyorum desem inanacak bir kız mı ki Ceren yani? En azından dürüst oldum. Ya üf, ne bileyim artık bıktım bu durumdan ya gerçekten.
Yuh Ömer Arif. Dom niye giriyorsun içeri? Bari kapıyı çal ya.
Ya Cevdet bak gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Arkamdan işler çeviriyorsunuz. Tamam eyvallah bir şey söylemiyorum ama Yasemin'in yanında kaş göz etmek ne demek bana söyler misin ya? Ya kadın görse.
Yahu Yasemin başka yere bakarken yaptım.
Bakmadığı zaman yaptı. Oğlum sen delirdin mi? Delirdin mi ya? Azem'in kızının yanında olman yetmiyor. Bir de Ceren'i karşına mı aldın sen ya? Ha? Ya ben boşuna uğraşıyorum ya. Boşuna uğraşıyorum yani. İkimizi de öldürsünler. Bitsin gitsin ya. Ya oğlum Ceren gece gece Deniz'i niye çağırdı?
Ceren her şeyi öğrenmiş bu.
Yani Deniz'in kardeşine çarptığımı biliyor.
Ha, zehir gibi kız o.
Deniz'e söyleyecekti yani. Deniz'e söyleyecekti yani ha. Ya ben burada ikimizin hayatını kurtarmak için uğraşıyorum. Beyefendinin kız arkadaşı kendi elleriyle bizi teslim edecek ya. Cevdet, olacak iş değil ya.
Baba ne olur bak bu kadar yeter gerçekten bu gece ne olur. Zaten tüm gece stresten öldüm öldüm dirildim.
Öldün öldün dirildin. Tabii olur oğlum. Olur tabii. Ya bırakalım da uyusun şu kafasını toparlasın yoksa ben delireceğim. Delireceğim Cevdet.
Ozan iyi misin? Neredesin?
Evdeyim. Biraz başım ağrıyor. Yarın sana anlatmam gereken bir şey var. Okul sonrasında buluşalım mı?
Tamam.
Hadi yat dinlen. Baban doğru söylüyor oğlum. Biraz kafanı çalıştır. Tamam mı oğlum ben? Hadi.
Ya Cevdet. Yakacak bu çocuk bizim başımızı. Vallahi yakacak ha. Ya niye laf anlamıyor? Adam biliyor diyorum ya, biliyor.
Evet. Biliyor da Ozan onun bildiğini bilmiyor. Ona anlatmak lazım bunu. Uzak durmasını söylemek lazım.
Ee, e ne olacak o zaman ya? E tamam söyleyeyim. E söyleyeyim de bu sefer Azem yanına geldiği zaman panikler korkar diye düşünüyorum ben.
Evet. Orası da öyle. Ama şimdi ben sana senin farkında olmadığın bir gerçeği söyleyeyim.
Neymiş?
Yasemin'i kaçıran Gülbahar.
Nasıl yani? Yenge Gülbahar mı?
Ee, <laughs> şimdi Gülbahar'ın Yasemin'le işi olmaz. Bu işin arkasında başka şeyler var. Gülbahar'dan biri bunu istedi. Kaçırmasını istedi. Kim istedi? Neden istedi? Sen şimdi otur bunu düşün sabaha kadar.
Ya Cevdet ortaya bir şey atıyorsun, ondan sonra kaçıp gidiyorsun ya.